Üstündekiler 10 mu? O, yatacaktık amık, niye geldin? Kalk siktir git demiş. Beyler, beyler. Kimisi aç diyor, kimisi yatacağız diyor. Anlamadım ki. 10 değil ya, 9 destandayız. Destanda bir Ardream PK atalım, sonra CZ'ye geçeriz. 9 şart, 9 VB. Normal bir çar ya, orta derece. Daha dizilmemiş çar herhalde. Beyler sol var, sol.
Tamam soldalar solda tepeden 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 direkt kapalama değil kapalama değil. Gel abi ilk tor bende. İlk tor bende sağlı gel.
Hadi hadi isim ver isim. Kuryen var. Lan tipe bak sağda.
Toru açtım. Toru.
Kesiyorum şunu.
Bak Rio'yu tutsana küçük. Sağdan sağdan devam et sağdan devam et. Aga'ya düştü. Aga'yı tekledim. Tekledim Aga'yı. En arkada geri gel.
Aldım kürünü, aldım, durma.
Bir tur bir tur geri gel.
Arkan tor.
Aldım tekrardan. Toru açıyorum.
İsim ver isim.
Toru açtım. Bak küçülmüş Rio var. Rio. Rio'yu düşürüyoruz.
At at.
Rio 3, Rio 2, 1, Rio. Bendeler. Rio'nun parası düştü. Parası düştü.
Vur ya vur.
Vur. Vur Rio'ya. Rio'ya vur.
Gel çekildiği yerden devam et.
Çektiği yerde. Çektiği yerde. Çektiği yerde. En arkaya gel Master TP'ye. Master TP'ye gel.
Bendeler bendeler.
Master TP'ye gel. Parası düştü. Torunu açıyorum. Master TP parası düştü. Toru da geldi.
Geliyorum ona, geliyorum.
En arkada bir daha bir daha bir daha Master TP'ye devam et. Devam et.
Geldim geldim geldim.
Devam et. Devam et. Malisi düştü bir daha.
At malisini, ölecek. Öldü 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 öldü.
Vur Master TP'ye. Çok güzel. Hemen arkasında Xaga. Xaga'yı tut. 3, 2, 1 parası düştü arkada. Hop Malisi de düştü.
Yüksek kim lan? Bir versene adamlara sana zahmet.
Sağında sağında Kuryan var bak. Kuryan var. Kuryana gelsene Kuryana.
Tamam tamam tamam.
Kuryana tor düştü.
At kuryana.
Açtım tekrardan F3'ye.
Vur kuryana, vur vur vur.
Paris Malis. Kuryana vur. Kuryana vur. Vur Kuryana. Vur Kuryana. Malisi de düştü. Vur vur vur.
Ölmüyor ölmüyor.
Hemen bak Xaga'yı tut içinde. Of bendeler bendeler beyler bendeler. Açtım bir daha toru.
Minor atın, minor atın adama. Aldım kürünü, durma. Minor atın priest'e, minor atın.
Kanka sen onu şeyi. Bak Free
Bende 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 bende.
Minor atın adama.
Engineer'ı tut. Free'yi tut. Free'yi tut. Parası düştü. Hop Malisi de düştü arkada.
Tamam. Çekti çekti.
Açtım toru.
Waker'dayım. Ölüyor lan.
Açtım toru. Çok güzel. Hemen arkada bak. F3'yi tut. F3'yi. Kuryan'ı tut.
At.
Kuryan'a parası düştü.
Vur vur vur. Ölecek, vur.
Hop vur Malisi düştü.
Vur. Öldü öldü, gel.
Çok güzel.
Rio'ya F2 oynayın beyler. Rio'ya F2 oynayın. Bu adam öleceğim. Kür.
Karaya düştü. Karaya düştü içinde. Attım toru da. Toru attım. En solda bak. Bak tut şeyi. Free Engineer. Parası düştü. Malisi düştü. Vur Free'ye.
Amına koyayım, kim bunlar anlamıyorum ki isimleri.
Free'ye vur. Free'ye vur. En arkada Magi'ye gelsene Magi'ye. Magi'ye gel en arkaya.
Atmayıcı at.
En arkaya gel Magi'ye düştü.
Atmayıcı at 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 at.
Düştü.
At keseceğim at.
Düştü. Düştü. Malisi düştü.
Vur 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 beyler, vurun vurun, ölecek.
Malisi düştü. Vur parası da düştü.
Öldü, gel Rio'ya gel.
Çok güzel. Bendeler.
Rio'ya gel.
Bendeler. Bendeler.
Rezzetme, Rio'ya gel.
Bendeler.
Rio'ya vurun beyler.
Bendeler beyler.
Rio'ya gel lan, Rio'ya, beni duyun.
Al beni al beni.
Beni parti başkanı bak gel.
Bak.
Ve vuran yok.
Açtım toru. Açtım toru. Toru açtım.
Bu nasıl parti amına koyayım?
En arkada bak. Turgut var. Helleri.
At at Turgut'a.
Turgut 3. Turgut 2 1 parası düştü.
Bendeler. Kür kür kür.
Ver Turgut'a. Ver Turgut'a. Malisi de düştü. Turgut'a vur. Vur Turgut'a.
Kaldırsana beni.
Vur Turgut'a. Haydi beyler.
Rezle beni.
Kanka şeyi rezlesene bir daha.
Tamam rezle rezle oyna.
Açtım toru. Free Engineer'ı tut. Parası düştü. Malisi düştü. Vur. Vur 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 vur. Free tut.
Öldü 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 öldü.
Çok güzel. Çok güzel. Maniak'ın kürünü aldım. Hemen sağında Rio var. Rio'yu tut. Malisi düştü. Rio'nun malisi düştü.
Koşun vurun beyler şuraya. Koş vur.
Parası düştü. Vur şu Rio'ya. Rio'ya vur. DB'lere vur. Rio'ya vur.
Vur. Ölüyor, öldü.
Beyler Rio'ya vur. Bendeler bendeler. Of beni bir kaldırabileceğim mi?
Sen de öldün. Çabuk rezle, çabuk rezle. Amına koyayım, her yerde dolu. Waker var. Waker'a vursanıza.
Vur vur ölsün Waker.
Kanka kaldır beni.
Beyler sağda Waker Warrior var. Kaldırdı mı seni?
Bak sağda karıya tut. Karıya 3, karıya 2, karıya parası düştü.
At. Malis at ona. Malis at ona, yakalayıp keseceğim onu.
Hop Malisi. Malisi de düştü.
Tamam öldü o.
Devam et, açtım toru, açtım toru, devam et, açtım toru, devam et.
Lan tüh.
Hemen arkanda Free Engineer var, dönebiliyorsan Engineer'e dön. Warrior'a düştü parası Malisi.
Dur bana geliyor.
Warrior'a vur. Bak birli, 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 birli.
Warrior'ı vursanıza. Geldim geldim geldim.
Birli. Çok güzel.
DB Malisi mi o? Ölüyor lan ölüyor.
Açtım tekrardan bak.
Kestim Warrior kestim. Aldım kür.
Sağında, arkanda Hyperion var arkanda. Düştü. Kaçtı o. Vaker var içinde, vursana, Malisi düştü.
Öldü.
Çok güzel. Karıya tut, karıya ufalmış Malisi düştü.
At.
Vur karıya, vur karıya, vur karıya.
Malis at ona. Malis at ona.
Parası da düştü.
Keseceğim onu keseceğim onu.
Karıya parası da düştü.
Yetişeceğim ona. Vur sen mege çekecek onu.
Açtım bir daha toru. Bak arkada Pires kaldı.
Yakala vur.
Pires'i görebiliyor musun? Kim bu? Loko, Loko 3, Loko 2, Loko 1 parası düştü.
Gördüm gördüm.
Hop çekti arkaya.
Mesut arkana dur Mesut.
Arkaya gel. Gel beyler arkaya, arkaya gel.
Mesut arkana.
Koş koş koş.
Turgut'u tut bak 9 DS'li, 9 DS'li. Gel Turgut'a, Turgut'a gel.
Tor bende.
Turgut'a gel, Turgut'a. Devam et Turgut'a.
Rio mu Turgut?
Turgut 3, Turgut 2.
Açtım toru.
Turgut'a düştü en arkada bak. Turgut'a düştü.
Kür yok bende.
Birli, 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 birli. Manisi de düştü.
Beyler trade atıp kür versenize bana.
Bir geri gel, bir geri gel, bir tur geri gel.
Biri trade atabilir mi?
Hemen ver kürünü, ver kürünü. Ver kürünü hemen.
Turgut kim ya?
Aldın mı kür?
Liferi ölme, ölme.
Aldım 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 gel. Aldım aldım gel.
Kaldırsan adamı, adamı kaldır. Gel abi bak açtım toru. En arkada sağda bak, sağda sağda Heller'ı var. Loko, Loko 3, Loko 2 bir parası düştü.
At.
Vur. Vur vur vur.
Spike vur. Geldim yetiştim yetiştim.
Malisi de düştü. Malisi de düştü, vur.
Öldü gel.
Vur Malisi de düştü, vur.
Öldü öldü. Waker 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 öldü.
Free Engineer'e vursana Warrior'a. Warrior'a düştü. Warrior'a Malis. Warrior parası Malis.
At Warrior'ı vur vur. Free Ranger'ı ölecek.
Warrior parası Malis.
Öldü.
Açtım toru da vur. Vur açtım toru. Vur vur vur.
Bu nasıl bir yer amına? Karıya karıya beyler.
Silvermoon. Silvermoon'a düştü içinde. İçinde Silvermoon var solunda. Paris Malisi. Kaçtı o.
Gittiler. Gel gel ön kapıya gel.
Önde kim var göremiyorum. Güzel.
Gel gel ön kapıya gel. Beyler Magi öldüğünde neden DB'ye vurmuyorsunuz? Hala nargile çekiyor orada orada. Magi öldüğünde niye DB'ye vurmuyoruz? Fikri olan var mı?
Niye vurmuyoruz?
Niye vurmuyoruz?
Niye vurmuyoruz beyler?
Kafa yanık.
Sarhoş lan buranın hepsi.
Kafa yanık. Kafa yanık.
Nasıl bir yere düştüm? Ben de uyanamadım ya. Kanka Turgut diyorsun. Ben sonra ilk defa girdim. Turgut kim ya? Rio adamın ismi.
Biliyorum, biliyorum ya 9 deseli. Bak Rio'yu tutsana, Rio'yu bak küçülmüş tamam mı? DB'leri o adam.
Tamam.
Devam et, devam et. Bak en sağda, en sağda Hyper var. Hyper'a 3, Hyper'a bir dakika geri gel, geri gel.
Bana attı. Slide attım. Kül lazım.
Hyper'a düştü bak. Hyper'a düştü.
Oo nasıl öldüm lan?
Birledim parası Malisi.
Reze reze. Ölmem dedim de.
Kaldırdım. Tamam. Hemen sağında bak. Karaya tut. Karaya düştü Malisi. Karaya birledim. Karaya parası de attım.
Oraya girilmez.
Girme, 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 girme. Açtım toru bak küçülmüş. Warrior'ı tut. Warrior 3, Warrior 2, Warrior 1 attım Malis'ine.
Oğlum bu ne yapıyor bu? Yemek yiyor amına koyayım. Attın mı var yere? Dön vur dön vur. Gel vur.
Parası da düştü. Oo parası.
Öldü var yer öldü. Lan vurun şuna.
Bendeler, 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 bendeler. Warrior'ı vur abi. Hemen içinde Kariyer var bak.
Adam yemek yiyor lan.
Kariyer 3, Kariyer 2. Rio'ya düştü. Rio'ya dön DB'lerine. Rio'ya düştü. Açtım bir de toru. Toru açtım.
Solda Turgut var bak. Turgut'a at.
Solda bak 9 DS'li bak.
At Turgut'a.
9 DS'li. Turgut bak.
Gel vur gel vur.
Parası düştü. Turgut'a parası düştü.
Lan gelin vurun.
Malisi düştü.
Vur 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 vur.
Vurmuyorlar amına.
Vur Turgut'a bir daha düştü. Geri gel manyak geri gel.
Gitti gitti o.
Manyak geri gel. Bak küçülmüş. Küçülmüş. Rio'yu gördün mü Rio'yu sağda. Birledim parası düştü.
At.
Vur Malis'i.
Beyler vurun beyler şu adama.
Vur abi şu Rio'yu.
Öldü öldü gel.
Çok güzel. Açtım toru. Vur karıya. Karıya vur şimdi. İçinde karıya var. Karıya düştü.
Neyse gittiler. Oğlum nasıl bir şey bu? Biri yemek yiyor, biri nargile içiyor. Neredeyiz chat? Nasıl bir yerdeyiz amına koyayım? Adam komut verirken yemek yiyor ya. Bak şu Franger'ını gördün mü?
Tamam.
Ama magemiz yok, giremem ki. <laughs> Suriyeli parti yazmış.
Kanka önde kalırsan sana oynayacaklar. Zaten sevmiyorlar beni.
<clears throat> Şu BP var gördün mü? Harbi Priest. Ona bir malis atsana, uçarak keseceğim onu. Bak arada arada arada.
Harbi pres. Tut, tut harbi, tut harbi.
At malis at sadece.
Attım Malis'i.
Kestim onu, 10k lazım. Amına koyayım neredeyim ben? Neyse rezleme rezleme.
Kaldırdım, çık oradan, çık oradan, çık.
Kaldırdım.
Canı tut, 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 tut canı bendeler, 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 bendeler.
Beni tek edecek, beni tek edecek.
Kürümü al, kürümü al.
Minor atın Priest'e.
Hemen açtım toru, toru açtım arkama. Bir tur geri gel, geri gel, bir tur geri gel. Bak Warrior'ı tut, Warrior 3, 2, 1, Warrior'ın parası düştü.
Tamam.
Free Engineer'ın Malisi düştü, vur.
Malis at, malis at tek yiyecek. Vur. Öldü. Tek. Rezledi bir daha kestir varıyor.
Hemen Cüneyt'i al.
Bir daha kestir. Vur.
Açtım toru, açtım toru. Tamam Warrior'ı al, Warrior'ı bir daha al.
Vur ölecek. Vur ölecek.
Warrior'ın parası düştü. Malisi düştü.
Öldü. Vur vur vur. Vur ölecek. Devam et ona. Devam et ona.
Palet malisi, palet malisi bir daha düştü.
Devam et ona.
Aldım kanka elini, çık oradan. Çok güzel.
Var mı isim?
Hemen toru açtım bir daha. Bak solda solda 9 DS'li var. Turgut tut abi.
Tamam.
Girme girme. Girme. Girme magemiz yok.
Bak Warrior'a iki tane DB yok mu bizde?
2 tane var.
Tamam Warrior'a aynı anda DB Malis atın, tek atalım.
Tamam.
Sayın.
Kanka.
Sayın. Şimdi say say iki asas tek atacağız onu. Aynı anda atın DB Malis'i, tek yesin o adam. Gelsin bir asas benimle. Gel Rönesans. Sayın abi. Aynı anda atın hadi sayın.
3, 2, 1. Yakala abi.
At.
Parası düştü.
Lan kuleye ölüyorum 10k.
Onun malisi de düştü. Malisi de düştü.
10k yok deme burada amına koyayım. Girmeyin girmeyin.
Kanka kaldırıyorum seni. Kaldırdım seni.
<clears throat> Aldım kürünü.
Al hemen şey Litera'yı al.
Minor atın, minor atın Letality'ye.
Litera'yı al.
Rönesans'ı alsana.
Çok güzel. Bir tur geri gelin abi.
Rönesans'a minor atın.
Çıksınlar. Adamlar dönüyorsun. Gel geri. Herkes geri gelsin. Rönesans alsana bir daha. Gel abi geri. Herkes geri gelsin. Gel geri.
Gel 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 gel. Herkes destan ardırama gelsin amına.
Gel geri.
Beyler bura boş. İçeride adam mı kessek ya? Şunu içeride keselim mi? Şu kuruyanı.
Kuryana 3, Kuryana 2, Kuryana 1 parası düştü.
Tora gir, Tora gir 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 amına koyayım. Gir şu ezik var lan.
Malisi de düştü. Vur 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 gel vur gel vur gel.
Gel gel soldaki eziğe vur gel. Öldü. Gel içeri gir, gel içeri gir.
Gir gir. Gir o zaman, gir o zaman, gir. Bir tur bana gel, bir tur bana gel.
Girdim. Kule kesemiyor lan beni. Al, girin lan girin kesin amına. Aa içerideyiz. İçeri kal burada kal. Ananı sikeyim. Lan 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 iç içe kal, iç içe kal. Gel Priest, Priest. İç içe kalın.
Kanka.
Vay amına koyayım, bu nasıl bir yer bura? Lan geldi, okçu geldi, okçu geldi, vur şuna.
Kanka buklu yerde vurmuyor ya.
Heaven.
Şeye gelirsen buraya vurmaz.
Sikerim ben gidip onu orada keseceğim amına koyayım. Ölmüyor.
Taşın buraya gelirsen vurmaz. Ne yapıyorsun kanka? Şey mi kesiyorsun? Sündüres mi kesiyorsun?
Ne bileyim amına koyayım, gittim öyle.
Hop tavan attılar.
Ton atın ton.
Ya kalabalığız ya şu an. Karus kalabalık ya. Bir partiye bir atalım dediler. Ben de dedim sol tarafa trolün altına gelin boş yere.
La saldırın amına koyayım. Neyin bir partisi, koşun. De herkes Ardream'a gelsin. Lan kaç Rönesans, ne yapıyorsun?
Adama saldır dedin.
Açtım toru. Toru açtım. Bak solunda bak Warrior'a git tut. Warrior'a düştü parası.
At at at. Vurun beyler, vurun şu adamı, öldü.
Parası çok güzel.
Öldü.
Hemen bak karıya tut karıya. Karıya karıya düştü.
At karaya, at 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 at.
Karıya düştü Malis.
Vurun beyler.
Hop karıya parası da düştü tekrardan.
Beni tek edecek.
Çektiği yerde, çektiği yerde bak en arkada mage var. Açtım toru.
At. Mage'ye koşsanıza beyler.
Parti başkanı tutsana parti başkanı.
At parti başkanına at.
Parti başkanı Turgut 3. Turgut 2 1 parası düştü. Turgut'a vur.
Beyler vurun aynı anda, aynı anda.
Turgut parası parası. Vur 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 vur. Vur abi vur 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 Turgut'a çok güzel.
Mage çekecek, hızlı vur. Öldü.
Devam et. Devam et açtım toru. En önden gelen bak yere düştü parası parası. Vur parası.
Çekecek vakeri, çekecek vakeri, vurun siz.
Var.
Çekecek.
Devam et.
Öldü amına koyayım. Neyse gel. Solda Lokobe ver.
Devam et. Bak solda Loko var.
Lokobe.
Loko'yu tut. Loko 2 1 parası düştü.
Öldü öldü öldü.
Sağda. Sağda karıya parası düştü. Karıya parası düştü.
Malis atsana karaya. Öldü amına koyayım.
Gerek yok düştü. Silvermoon var. Silvermoon'a düştü.
Tamam, çekecek mi Silver bunu, vursanıza siz. Niye çekmiyor lan bu? Çeksene amına koyayım. Gel gel Mage'e gel Mage'e. Bu ne amına koyayım? Hyperaktif var. Sağlam mı? VS istiyor benden lan.
Yetişemiyorum. Yetişemiyorum. At kanka sağlam.
At at. At at vs at.
Onunla da sıkıntı yok.
Gel gel yürüyün. Aha nargile. Nargile çekiyor.